Arkadaşlar size ne kadar iyi olduğumu göstermek istiyorum. Bunun için yanıma Tofaş aldım ve gidiyoruz. <laughs> Şok. Üf üf. Of. Bana sıkamazsınız kardeş. Artık geri döndüm artık. Şeyim var. Gel lan buraya. Ne oldu lan, öldün mü? Hıyar. Silahım yok diye şey mi yapacaksınız hemen? Yok öyle hıyarlık. Tamam, U M P almayacağız. Tamamdır. Okey. Mermim bitmiş. Hatta mermim direkt yok. Oh oh gel gel. Of of. Teşekkürler teşekkürler. Sağ ol. dört x dürbün güzel. Tamam. Hediye çeki severiz. Mermiler lazım. Beni şeyimi bırakmam lazım. Bu güzel ama bunu bırakacağım. Nerede? Scar gel buraya. Tom Pason daha iyi gibi geldi. İsminin kesinlikle yanlış söylüyorum ama umurumda değil. Tatlı bir elbise ama giymeyeceğim. Benimkisi gayet güzel. Siyah ve sade. Ay sesim normal gelmiyor ki böyle. Normal yerine <sighs> sesim normal ve sade. Böyle sesim geliyor. Sesin gelmiyor hiç. Neyse artık herkese gerçek yüzümü gösterme zamanı. Onlar arkada. Ne yapıyorsunuz? Şimdi. İşte geliyor.
Arkadan vuruldum geri. Hayır ama sıkamadım bile. Saymam. Ben öldüm. Kaç dakika geçirmişim? Burada toplam dört dakika. Oh my gosh. Bir şey söyleyeceğim bu. Bir dakika. Evet sayılmıyor. Hemen yine giriyoruz arkadaşlar. Bu sefer ayakkabımı almam lazım. Tamam tamam anladık. Oo, ayakkabım nerede benim? Ayakkabı. Tamam. Mükemmel ayakkabılar. Ve şuradan şuraya gel. Lan yanlış ara araç seçtim. Bir dakika şey arıyorum. Ay sesim kısılmış gibi çıkıyor ya.
Attack the mark.
Lan. Bir dakika.
Marked an open door.
Ya bu benim şeyim. Ya. Neyse şuradan ayakkabımı şey yapayım. Güzel. Başlıyoruz. Mükemmel başlama açılıyor. Şimdi bir kutup yıldızı. <laughs> Baby Monster sayesinde Baby Girl her şimdi drip yapacağım. Ve drip drip. Ne vuruyorsun lan? Ayı. Yapma adamım. Dur bu kötü oldu. En sevdiğim en sevdiğim. Eh, eh. Ya ben böyle işin. Nasıl? Sakin olacağım kardeş. Oo baba.
Nereye gidiyoruz gençlik? Tabii ki de buraya değil. Buradaki Penguin City'ye gideceğiz. Orası aşırı dolu oluyor be. Bu ne be? Ne yapıyorsunuz siz şu an? Demek o Black isimli kişi sendin. Ben bu ismi yaparken <laughs> ne yaptılar? Şey yaptım. Şarjım kaç benim bu arada? altmış sekiz. Penguin Penguin City'ye gideceğiz. Herkes bu arada orada atladı. Bak uçakta olan kişi kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk, otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz altı. Ya burası normalde renk, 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 rengarenkti. Sonra işte. Ay buraya atlayanlar da var da daha az en azından. Nasıl benden hızlı gidiyorlar kardeş? Kafası gelecek patlar. T N T şarkı var ona diyor. Işıklar patlar. Şuraya gideceğim. Hayır ama. yirmi belli etti şu anda bu şey. Açılmasaydı ölseydim be. Tamam. Şurada birazcık kasılalım. Öyle gideceğiz. Of of of. Vektörü bırakacağım. Şimdi idaretten kullanıyorum. A K M'yi al, vektörü bırak. Uzi var, en sevdiğim Uzi Uzi. Neyse sakin ol adamım. Hadi al bakalım. Yes. <laughs> En sevdiğim, yemin ederim çok seviyorum. Açıl bakalım. Of of of. Aferin size. Ay en sevdiğim Uzi. Tamam, mermim az bu arada. Gayet güzel. Tamam gidelim. Asıl kısma gideceğiz. Şunu. Evet burası. Ne vuruyorsun lan? Ayı. Ananı. Öldü. Ama canım az.
İkiye tek ama. Ayıp oluyor kardeş. Sıfır tolerans, hadi dik durma. Yüreğim soğudu, yapamam bir daha. <laughs> Oh, kaçmam lazım. Kaçma, kovalamam. Senin gibisin. Çok. Yat şuraya, yat yat. Yemin ederim çok korktum, aşırı korktum. Tamam, artık mahvoldum. Neredesin lan? Oha, oha, üçe tek. Kardeşim üçe tek. Üçe tek kardeşim. Ay baba sinirlendi. Buradaki Penguin City'ye gideceğim. Penguin City'lerde alıp veremediğim bir şey var. Penguin City'de Penguin City. Penguen, Penguen, Penguen. Oradaki nüfus azalmıştı çünkü ölenler var. Kalan kişi seksen üç, zaten birkaç kişiyi ben aldım. Gördünüz zaten nasıl iyi oynadığımı. Bir dakika, şeyler geldi mi? Daha şey gelmemiş. Araçta duruyor biliyor musunuz? Tamam, ben orada yürüyeceğimi alırım bunu. Mükemmel, mükemmel. Beni bıraktığınız için teşekkürler. Seni burada sürebiliyor muyum? Evet. Tamam. No vector. U M P'ler beni bırakmıyor. D P alalım. Tamam, şu anlık güzel.
Hadi biz Uzi gelsin. Uzi istiyorum be. Çok mu? Gördüğünüz zaten çok kişi onu öldürdüm. Uzi be. Çok bir şey istemiyorum lan. Yes! En sevdiğim, en sevdiğim. At şu mermi, at şu mermi. Ay mermi çıkartıyordum ben orada. Siz kaşındınız. Canım az. Burada yakalanırım. İyi. Bas. Yok. Bas kendime şırıngayı. Hayvanlar geldi diyor. No. Benim acilen kit bulmam lazım. Tamam. Balık güzel. Balık güzel. Mermim bitti. Biri geliyor. Evet. Ay. Biri havladı sanki ya. Al lan. Küçük düşürdünüz beni. Ama düşüremediniz ya. Ben, ben sizi mi küçük düşürdüm acaba? En sevdiğim. Ne oldu? Uzi'nin gücünü, gücünü küçümsemeyin. Yine canım azaldı. Şundan yap kendime.
Tamam. Bu balık bana çok işe yarıyor bu arada. Tamam, bölgedeki oyuncular üç. Zaten bana hiçbir şey yapamazlar. Uzi'ye mermi arıyorum. Allah rızası. Aa, biri ölmüş. Çok üzüldüm. Bah bah. Neyse, şunu açmam lazım. Bu zafer benim. Alamaz, birini daha mı öldürdüm? Oh my gosh. <laughs> Burası benim eski öldüğüm yere çok benziyor. Bu zafer benimdir kardeş. Canlanma kartı mükemmel. Ya hala mermi gelmedi Uzi'ye. Geldi. İlk işim Uzi'ye mermi almak olacak. Aha, düdük de var. Şimdi Uzi'nin mermisine bakalım. Hem şeyden alacağım hem de maviden. Mavi ve turuncu alacağım. Nerede lan bu? Mavi turuncu. Mavi turuncu, mavi turuncu, mavi turuncu. Gel hadi ya. Mavi ve turuncu alalım. yüz yirmi tane, yüz yirmi tane aldım. Geldi zaten. Tamam. Turuncudan birkaç tane daha alayım. Turuncu. iki yüz kırk tane. Çantada yer nasıl yok ya? Ağrı kesiciler bir boka yaramıyor. Sargı bezi de. Tamamdır. Tamam. Çok azıcık bırakalım. Ponin geldi. Koş! Ponin geldi. Ponin geldi. Ponin geldi. Koş! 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 Yemin ederim Ponin geldi.
Pony'm benim I love you'mdur. Pony'ni alan kimse. Neyse. Pony'mi alamayacaksınız. Sür şunu. Tam gaz. İleri. Pony'nin nerede? Burada. Alan dışı olsa bile giderim. Çünkü o benim pony'nim. Koş koş. Almayın onu. Alırsanız sizi öldürürüm. Bıçaklarım. Alamazsınız. O benim pony'nim. Kimse alamaz. Alandan çıkmayı bile göze alırım onun için. Umurumda değil. Daha hızlı, daha hızlı. Az kaldı. Hadi. Hayır ya. Uzaylılar var. Şuradan çıkarız. Dön şuradan. Pony'nimi kimse benden izinsiz alamaz. Az kaldı. Tam kırmızı bölgenin sonunda. Tam içeri girmek basit de. Pony'ni almak zor. Pony gel buraya. Pony şu küçük evde mi? Değil. Tamam, Pony'ni gördüm. Tamam. Sen araçtan çık ve Pony'ni al. Ay bırak bırak. Konuş.
Body substitution.
Body substitution is a lifesaver. I've used it countless times to get out of sticky situations.
Bana bir boku yapamazsınız. yirmi üç saniye kaldı. Pony senin için canımı tehlikeye atıyorum. Hadi üç, iki, hadi ya şunları. Tamam anladık, hadi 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 yallah. Öldüm öldüm. Sür.
Selam, Benim takım
Selam, ben Popnin. Benim takım arkadaşım olmak senin için bir onur.
Evet evet evet. Hadi hadi yallah. Alan daralıyor. Small town.
Ölüler cinler.
Benimle mesaj, sesli sohbet veya hızlı komut yoluyla iletişim kurabilirsin.
Aha, anladım.
Arkadaş edinmeyi severim.
Tamam anladık. Pomnin yardım et. Abdülkadir.
Birlikte, Birlikte ilk sıraya yükseldiğimiz o savaşı düşünmeden edemiyorum.
Evet ya. İkimiz. Geldik. Seni buraya koymayı düşünüyorum. Ki seni benden alamasınlar. Hayır gel gel gel. Sana çok güzel bir yer buldum. Onlar orada araç alırken ben burada olacağım. <laughs> Araçtan çık birazcık. Tamam, araçtan çık. Tam yani net.
Bu garip araç, bu garip araç da ne?
Uçak. Pomnin ödümü patlattın. Tamam, bir kişi var, tek biz varız. Güzel. Pusmayı planlıyorum.
Süt mü? Süt mü? Yok canım. Yok canım.
Bu bir
Bu bir Newton'un lezzetli balık konserveleri için bir atıştırmalık.
Ay. Neredesin lan? Ayı.
Üzgünüm.
Üzgünüm.
Şu ana kadar sadece Bu yüzden
Şu ana kadar sadece Türkçe öğrendim. Bu yüzden benimle Türkçe konuş. Şimdiye kadarki en iyi takım arkadaşlarımsınız.
Hepinizi her zaman
Hepinizi her zaman hatırlayacağım.
Tek kişiyim lan ben. Geri zekalı bana böyle sıkamaz.
Ben
Ya da sıkarsın biliyor musun? Seni Uzi'yle. Ne oldu lan? Ayı.
İyi atış. Bir dahaki sefere bir maç yapmalıyız.
Ha, aynen. Her seferinde her maça girdiğimde aynı şeyi söylüyorsun Pony. Bıktım senden.
Bu bana, başarının,
Bana başarının sırrını paylaşma zamanı geldi.
Demek gibi bir şey.
Demek gibi bir şey.
Ha, aynen.
Teşekkürler.
Ama benim ninja gizlimi
Ama benim ninja gizlimi paylaşmama gerek yok.
Bana yetiyor.
Bana yetiyor. Bu neredeyse benim ninja becerilerimin aynası.
Nasıl öldüm?
Düşmanlara dikkat edin.
Ben bir dakika. Neyse ya. Hadi şu formayı alalım. Niye Fenerbahçe şeyim? Bak. Benim sinirlerim geliyor. Bana böyle geliyorlar. Bana niye geliyorlar? Kardeşim Galatasaray. Galatasaray en büyük. Kardeşim. Bana zıplayayım. Hayır ya. Şu Galatasaray formasının güzelliğine bak. Bir de benim giydiğime bak ya. İğrenç ya anlar. İğreniyorum. Ay Fenerbahçeli değil. Ay Beşiktaşlı değilim ben ya.
Broken spirit, disparity, balance bursting at the
Yemin ederim bıktım ya. Bu ne ya?
Disturbing outside. Maybe it's time we turn the tide.
Bu ne ya? Bok gibi gözüküyorum. Ama şort güzelmiş biliyor musun? Şortun üstüne Beşiktaş yazısı yazmasa giyerim. Hatta bir kombinleyelim bakalım. Galatasaray forması. Yemin ederim Galatasaray forması. Allah'ım çok şükür yarabbim sana. Sana şükürler olsun Galatasaray'ıma kavuştum Allah'ım. Ömer. Bir de ne var? Öyle yani. Öyle. <laughs> Mükemmel mükemmel. Allah'ım şükürler olsun. Aşırı mutluyum. Tek diyeceğim şey bu. Aşırı mutluyum. Tamam, gayet güzel. Galatasaray olmak gibisi yok kardeş. Aç şunu. Ay bir kere çıksa şaşırırım ya zaten.
Cohesive machine.
Ya ben kullanmıyorum sonuçta.
Together, no surrender, no defeat. Fire and water combine, make steam. Wind and earth can make the strongest quake. The best of us becomes a team. It'll only be too easy to see. Nothing, no, nothing, nothing's getting in our way. No, nothing, nothing,
Öylesine alıyorum. Hiçbir şeye yaramayacak. Ama alıyorum.
In every attack, I'll have your back as we're charging like bats out of hell. And we'll hold our ground and we won't back down till we're ringing that victory bell. Together we are a force that can't be tamed. And nothing, nothing's getting in our way.
Bye.